Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlerle birlikte tüm çıkartmaların yerlerini göstereceğim. Hızlıca hemen başlayalım. Ben tüm çıkartmaları aldım ama alamayanlar için bu videoyu yapıyorum şu anda. Direkt geliyorsunuz. Suya atlayın. Bu sarı merdivenlerin altında hemen bir çıkartma var gördüğünüz üzere. Ona değip alabiliyorsunuz. Değmeyi unutmayın. Yoksa al- almıyorsunuz. Almamış oluyorsunuz. Diğer bir çıkartmamız ise bu yukarıda. Hemen göstereyim sizlere. Bakın şimdi fotoğraf modunda size göstereyim. Sonra nasıl alınacağını göstereyim. Bakın burada. Orada siz değerek alırsınız. Ben şu anda alamadım. Hemen hızlıca şuradan çıkalım. Bu video birazcık uzun olabilir çünkü her yerdeki çıkartmaları göstereceğim için birazcık acele etmem gerek. Hemen şuradan. Bakın arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Buradaki çitlerin hemen buradan değil. Hemen şurada gördüğünüz üzere bir tane Mona Lisa ayı var. Bakın. Gördüğünüz üzere burada bir Mona Lisa ayımız var. Hemen sizin için Kar Vadisi'ne geçeyim. Ama ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Kar Vadisi'nde görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne geldim. Zaten ilk buradan başlıyorsunuz. Hemen ilk çıkartmamız e, şurada. Buradaki Mouse Mice girişinin gireceğimiz yerden hemen buraya gidiyoruz. Bu mavi merdivenlere. Bu puzzle'ı çözdüğümüz ayı, ayının yanına gitmiyoruz. Burada yok. Daha en köşeye gitmemiz gerekiyor. Bu en köşeden B ve A zıplayışını yaptığımızda gördüğünüz üzere bir tane çıkartma var. Onu alayım hemen. Size de bir bakımdan nasıl alınacağını göstermem gerekiyor.
Arkadaşlar birazcık uzun sürecek gibi duruyor. Çitler yenilenmiyor çünkü. O zaman ben sizin için alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çitleri yeniledim. Hemen git hemen gidelim. Gördüğünüz üzere çitlerden zıplayıp aldım. Bu birinci çıkartmaydı. İkinci çıkartma için bu yukarı gitmeniz gerekiyor. Hemen size sandık videosunda da gösterdiğim gibi. Buradan gel yok, buradan gelmiyorsunuz. Bu arkada sandık olan evin hemen bu yukarısında bir tane çıkartmamız daha var. Diğer çıkartma aslında bize Beamboot çölünde ipucusunu veriyor. Ama hemen ben size onu göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu evin ve bu salıncağın olduğu yerlerde bir tane çıkartmamız var. A ve B yaparak bulmanız lazım. Bakın üzerindeki karı çıkartmış oluyorsunuz. Böyle. Şimdi Beamboot çölüne gidelim. Evet arkadaşlar, Beamboot çölüne geldik. Hızlıca e, bu kulenin baktığı yer, yönde iki tane burada evimsi bir yer var. Karşılık birbirine bakan. Buraya geliyorsunuz. Burada köşeye basıyorsunuz. A B yapıp. Ve burada ilk çıkartmamızı buluyoruz. Sıradaki çıkartma için bu kulenin arkasına gitmemiz gerekiyor. Bu yukarı çıkmak için girdiğimiz yerde e, hemen şurada bir çıkartma var. Bakın hemen burada bir çıkartma daha var. Hemen geri gidelim. Bakalım. Sıradaki çıkartmamızsa şu büyük kapı gibi görünen yerin hemen buradaki yerinde.
Hemen çıkalım buradan. Buradan çıktığımızda arkadaşlar bu parkura hiç gerek yok. Hemen şu karşıda bir tane çıkartma var. Mısır çıkartması. Burası bu kadardı arkadaşlar. Ee, koca ev ve koca ev ve kovandaki çıkartmaları size göstermem için abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.